Bir pire nasıl saygısızlık yap- yapılabilir ki? Nasıl saygısızlık yapılır bir tane ben size anlatayım. Allah-u Teala affı mağfiret eylesin. Şems'in huzuruna ruhen tam kabristanının huzuruna girdim, o pencere gibi yerdeki bölümüne. Dedim kalk bize yardım et. O da kalktı ayağa. Dedi ki çıkart bakayım cebinde ne var? Elimi attım, cebimde hiçbir metelik yok. Lan cıbıl dedi. Aynen böyle cıbıl, boş gelmişsen bir de bana burada kabadayılık satsan mekan basar gibi kapıdan içeri girir. Bana da kalk bize yardım et diye hava atsana. Ya öyle mahcup oldum ama hiç bozguntuya vermedim. Dedim bekle gelirim. Hemen ruhlar aleminde zaman mekan yok ya. Ankara'ya gittim babamın huzuruna ruhen. Dedim baba Şems bana böyle dedi. O da bana çıkarttı bir elmas verdi. Getirdim Şems'in huzuruna. Dedim bak görüyor musun Şems? Bak efendim dedim, görüyor musun bunu? Baştan getirecektin onu dedi. Yine pas vermedi. İşte bu benim saygısızlığımdır. Halbuki biz tevazu ile mahcup bir şekilde huzurunda durmamız, edepli oraya girmemiz lazımdı. Biz kabadayı girdik, o da kabadaylığını gösterdi. Edeple giren lütufla çıkar. Biz edepsiz girdik.